Hapishane başa bela şeydir kardeş. Avluda birkaç volta atmak da yeter. Zindana benzeyen bu hapis, inan ölümden biter. Bir isyankar mahkum şimdi yüreğim. Boğazımın çıkmak için çırpınan, nefesimin bittiği yerdeyim suskunluğuma mahkum oldum. Hissetmiyorum bedenimi. Sıkma gardiyan beni. Bırak da biraz nefes alayım. Her demir kapıyı kapattığımda zehir zıkım oluyorum çünkü. Zincire vurursun bedenimi. Gülümser sana inat. Kes cezamı ömür boyu. Özgürlüğüme mahkum. Biliyor musun bazen Azrail'i özlüyorum. Ama yine çaresizce sıramı bekliyorum. Bağrımda gizlenen sadece dokunuşum ve gözyaşım. Sorgusuz, sualsiz mahkum eder hayat seni kendine. Merak etme. Yeri geldiğinde Dik gürümeyi de biliriz savcı bey. Bazen volkan olup patlamak, bazen de derya olup taşmak istiyorum. Bazen de hırslı ve kadarca duvarları yumruklaya yumruklaya dışarı çıkmak istiyorum. Memleketi ağlatır ulan, anlatırsam eğer çektiklerimi, bu kar ulasın rütübetli hüzle çürüttü cigerlerimi. Kimimizin parası yok, olmuşuz ortacı. Kimimizin gelmez görüşü, yaşıyor bu Kimimiz efkarlanmış, elinde cigarası. Adalet bunun neresinde? Söyle sana la gardiyan. Çıldırmak üzereyim. Hakkım değil mi isyam? bir daha sefere ot değil, kubar getir gardiyan. Küçücük bu hücrede akıp geçer mi zaman? Bu rütübet kokusu ıldırıyor beni gardiyan. Hücremin her köşesini kapladı, çıkaramdan çıkan duman. Kerime edip canımı sıkma gardiyan.